Başladı. Evet çocuklar, şimdi sizinle çok güzel bir tane oyun oynayacağız. Akıl oyunları. Bakalım kimler bu oyunda çok dikkatli, kimler çok dikkatsiz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu gördüğünüz büyük kartımızdaki sulukların aynısını bu küçük kartlarda bulmaya çalışacağız. Ama aynısını, rengini, boyunun, hepsinin aynısı olacak. Ben şimdi buna birisine vereceğim. Bunu Yavuz Selim'e vermek istiyorum. Yavuz Selim şimdi bize bunun küçük parçalarını birlikte bulacak. Evet Yavuz Selim, bak bakalım rengi, boyu hepsi aynı olacak, tamam mı? Bir incele bakalım kartlara. Evet, şu en üsttekini bulmaya çalışalım ilk başta. Bak, bu sarı su kabını bulmaya çalışalım. Bak bakalım. Sarı bir gövdesi var su kabının. Kare bir kap. Evet. Nerede? O mu? Bir getir bakalım, yan yana koyalım. Şimdi bununla bu aynı mı? Bir göstereyim ben size. Bu en üstteki su kabıyla bu aynı mı?
Aynı.
Dikkatli bir bakın ama.
Aynı.
Aynı mı?
Aynı.
Aynı mı? Dikkat.
Aynı.
Hayır, bence aynı değil. Çünkü bu kabın su dökme yeri kırmızı. Bunun ise mavi. Demek ki aynı değilmiş. Hepiniz yeterince dikkatli değilsiniz. Şimdi başka bir kare su kabı getir.
Nerede?
Kare sarı su kabı. Kare. Bak bu sarı olacak aynı yine.
Var mı?
Bilmiyorum, sen bak bulabilirsin. Sarı. Nerede? Bu mu? Getir bakalım bunu.
Var, evet.
Evet, yeşil bir sapı var. Sarı bir gövdesi var. Kırmızı e, ağzı var. Mavi su dökme yeri var. Evet, harika. Şimdi bunun diğer yerinde Yiğit Hakan bulsun.
Aynı.
Hakan Yiğit bulsun, evet. Evet bakalım. Sen de şimdi bunu bul Hakan. Tamam mı? Mavi bir kare. Mavi bir kare. Ye tamam, onu koy bakalım yanına, aynısını. Buraya buraya. Buraya koyalım. Şimdi otur Arda'cığım. Bakalım. Mavi bir kare. Harika. Yeşil bir su dökme yeri var. Sarı sapı var. Kırmızı ağzı var. Harika. Hakan Yiğit'i alkışla. Şimdi Arda'da sıra. Tamam, seni de alacağım. Arda'da sıra. Arda'cığım sen de bunu bul bakalım. Al bunu eşine, onu bulmaya çalış. Ama bir kontrol edelim. Mavi sapı. Harika. Yeşil bir ağzı. Evet. Sarı bir kare ve kırmızı bir su dökme yeri. Harikasın bir tane.
Burada kırmızı.
Şimdi kırmızı bir su kabında Berra bulsun. Berra'cığım al bakalım. Dur dur dur. Tamam, sıra sende Berra.
İyi.
Buraya bulacaksın sen. Önce bir düzgün otur bakalım sen bir.
Kırmızı.
Önce düzgün otur. Tamam. Şimdi Berra bulacak, bekle. Hayır. Berra'cığım bak bunları önüne.
Yayından çok çekildi.
Tamam. İrem. Evet. Hadi bakalım Berra. Bunu bulmaya çalışıyorsun. Bir saniye.
Evet, Berra da buldu. Berra'yı da bir alkışla. Harika. İrem'de sıra şimdi. İremciğim, sen de bunu bulur musun? Yeşil bir kare. Hangisi? Yeşil ama yeşil. Yeşil olacak bebeğim.
Yeşil şurada.
Hayır, sen gösterme. Onun eşi nerede? Bir bak bakalım. Onun eşi nerede? Elindekinin eşi nerede İrem? Orada mı? Harikasın. Aferin İrem'e. Mehmet'te sıra. Mehmet. Gel bakalım. Atma atma. Al bakalım. Şimdi onun eşini bul. Nerede? Nerede bebeğim?
Bu.
Nerede bunun eşi nerede? E, siz göstermiyorsunuz. Siz Mehmet değilsiniz. Evet, Mehmet'e de harika. Sait'te sıra. Sait geri çekil bir tane.
Ay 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 gitti.
Evet. Ay ay ay, ay gitti. Evet, bu da bunun. Mehmet buldu. Sait'te sıra. Sait'ciğim, bunu bulur musun bana? Nerede bunun eşi? Buraya bak bakalım. Burası bulunmadı. Hayır. Yanlış. Kırmızı bir. Evet, orası mı? Ama ters koydun sanki. Hı, böyle bak. Tamam mı? <laughs> Evet, Tuna'da sıra şimdi.
Ay gitti.
Bir şey olmaz, koy. Onu verir misin bana Mehmet? Oraya mı o? Yanlış. Şimdi Tuna, bunun yeri nerede? Bak bakalım bir. Evet, aferin Tuna'ya. Tuna da buldu. Şimdi Ecrin de ne yapacak biliyor musunuz? Bunları ters çevirecek. Bakalım arkasından ne çıkacak bunun. Ecrin'ciğim, gel şimdi bunları ikimiz birlikte ters çevirelim. Bakalım hangi şekil çıkacak. Sen buradakileri çevir, ben bunu çevireyim. Çevir sen. Çevir, tut onu. Çevir böyle. Böyle çevir. Gel. Bakın bakın ne çıkıyor. Buradan çevirelim şimdi. Şimdi bunları herkes tek başına yapacak, tamam mı? Çevir. Evet. Çevir kuzum. Aferin sana. Çevir, onu da çevir. Bakın ne çıktı? Ne çıktı çocuklar?
Çiçek.
Çiçek. Kaç tane çiçek?
Bir, iki.
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane çiçek çıktı. Herkes şimdi bir kendisini alkışlasın.